Ragbi Referansı Podcast servisinden herkese merhaba. Ben Ergün Özcan Biyeni. British and Irish Lions programında da sizlerle beraberiz. Bu programda British and Irish Lions'ın geçen hafta ve bu hafta oynanan maçlarını kısaca değerlendireceğiz ve aynı zamanda bu konuyla ilgili olarak gelen son haberlere bir göz atacağız. Dilerseniz daha fazla uzatmadan programa girelim. Zira bayağı dolu dolu içerikle olacağı görülüyor. Çünkü geçen hafta programı yapamamıştık. O konuda sizlerden özür diliyoruz. Konular bayağı birikti. O yüzden bu konuda affınıza sığınıyoruz. Ama en azından bayağı kıran kırana mücadelenin olmasını bekleyerek en azından bir şekilde bu maçların değerlendirmesini yapmayı planlıyoruz. Diyelim ve programa başlayalım. Öncelikli olarak bugün Avustralya Yeni Zelanda karmasıyla maç yapıldı ve söz konusu mücadeleyi British Irish Lions 48-0'lık skorla yenmeyi başardı. Geçen hafta, daha doğrusu 9 Temmuz'da Brumbies'e maç yaptı ve o maçta da 36-24'lük skorla geçmişti. Geçen hafta ise New South Wales Waratahs'la oynadı ve o maçta da 21-19 skorla galip gelmeyi başardı. Genel anlamda baktığımızda tur kapsamındaki tek mağlubiyet Arjantin karşısında. Onun dışında Super Rugby Pasifik ekiplerinden herhangi bir tökezleme vesaire olmadı. Özellikle de Avustralya Yeni Zelanda karmasıyla oynadığı mücadele bayağı tek düze geçtiği söylemek mümkün. Her ne kadar bu konuda Western Force ve Crusaders farklı bitse de en azından rakip taraftan sayı atanlar olmuştu ama özellikle de Avustralya Yeni Zelanda karması karşısında gösterdiği mücadele baya baya bu konuda tek düze gittiği söylesek yanlış olmaz. Duhan van der Werff hat-trick yaptı. O konuda dikkatini çeken gelişme olarak söyleyebiliriz. Her ne kadar İskoçya'nın British and Irish Lions olmayan hali Fiji karşısında 29-14 skorla mağlup ayrılsa da İskoçya'nın önemli isimleri bu konuda boş geçmedi. Onu da size söyleyeyim. Bir de şöyle bir durum var. Brumbies'le oynanan mücadelede 1899 yılında ilk defa bir, yani daha doğrusu bir ilk yaşandı ve herhangi bir Galli oyuncu bu konuda British and Irish Lions formasıyla ya sahaya çıkamadı. Çünkü kadroya alınmadı ve ilk defa Galli olmadan kadro yapılmış oldu. Bu konuda özellikle de 2024'ten bu yana devam eden problem açısından söylenebilir ki şöyle de hissiyatta bunu 2024 yılında hiç galibiyet alamadı ve 18 maçlık mağlubiyet serisini bu sabah oynadığı Japonya maçıyla sona erdi. 31-23 skorla Japonya'yı yenmişti. Geçen haftada da Japonya'dan 24-19'luk skorla mağlup ayrılmıştı. Yani genel anlamda Galler'de bir kabus dolu senaryo devam ediyor ve bu konuda bir ara 4 tane profesyonel takım vardı. O takım sayısının azaltılması bile gündeme gelmişti. Dolayısıyla gayet Galler içerisinde işe bayağı sık problemler devam ettiğini söylesek yanlış olmaz. Zaten bu konuda 2020 sonrasında bayağı bir çalkantılı döneme geçiş yapılmıştı. Önceki toplu sözleşme meselesi vardı. Daha sonrasında Gürcistan maçında aldığı galibiyet sonrasında yaşanan serbest düşüşler olmuştu. Daha sonrasında bu hafta açıklanan sıralamada Galler 14. basamağa kadar inmişti. Bu konuda öyle kötü bir dönemden geçiyorlardı. Dolayısıyla bu konuda evet şu anda yeni bir yön arama durumu söz konusu. Ancak bu konuda bu hafta aldıkları Japonya galibiyeti onlara yeni bir kırılım noktası yaratabilir mi? Onu hep beraber göreceğiz. Tabii bunun için de Kasım ayını beklememiz gerekiyor. British and Irish Lions'a geri dönecek olursak genel anlamda tek düzelik meselesi karma maçta da devam ettiğini söylemiştik. Bu maçla ilgili olarak detaylarını öğrenmeye çalışıyorum ama bu yanda bazı şeylerini söyleyebiliriz. Birincisi bu konuda ne derler, genel anlamda bu konuda Andy Farrell yönetimindeki takım şu an itibariyle bayağı nerelerde hata yapıldı, nerelerde hatalar yapılmadı, nerelerde işin yoluna gidip gitmediğini öğrenmeye çalışıyorlar ve şu ana kadar bu konuda herhangi bir hata vesairesi yapılmadı. Zaten bu konuda Avustralya Yeni Zelanda kalması şundan doğuyor. Normalde kendi ülkelerinde ana kadroya giremeyen oyuncuların sahaya kadroya dahil edildiği bir karma takım ve bu karma takımında da Les Kiss yönetiyor. Les Kiss'in şöyle bir Les Kiss için şöyle bir anlam var. Zira kendisi bu yılda itibaren, yani önümüzdeki yılda itibaren yanlış hatırlamıyorsam Avustralya'nın başına geçecek. Dolayısıyla bu konudaki ilk deneyimlerden birisinin olduğunu söylesek yanlış olmaz. Bu konuda da bir anekdot olarak sizlere aktarmak istedik. Geçelim. Geçen maçlarda oynanan Brumbies ve Waratahs mücadeleleri. Özellikle de Brumbies British and Irish Lions karşısında bayağı bir mücadelesiz ortaya koydu. Sonuna kadar mücadele etti. Ama bu konuda herhangi bir başarı elde ettiğini söylesek yanlış olur. Ancak en azından Western Force ve Crusader Jets'e göre daha atak geçirip ve daha sert skorlarını göstermesi onlar için bayağı bir heyecanlı geçmesine neden olduğunu söyleyebiliriz. New South Wales Waratahs'ta bir şekilde bu konuda maçta kendi uğraşını sergilemeye çalıştı ve bu konuda bayağı bir uğraş vermeye çalıştı ama özellikle de Lions cephesinde gösterdiği cevaplar ve bu konuda özellikle de başlarda gösterdiği dominasyon onlarda galibiyeti getirmesine rol oynadığını söyleyebiliriz. Tabii bu hem Waratahs hem de Brumbies maçından aklında kalanlar, o maçını tekrardan izleyip bu konuda söylesek daha sağlıklı olur ama en azından hiç değinmemekten daha iyi olduğunu düşündüğümüz için biz de bunları anlatmak istedik. Geçelim diğer gelişmelere. Zira bu konuda önemli bir mesele var. Kadroda bir değişiklik var. Bir oyuncu dahi olmuş durumda. Saracens'te ve İngiltere'de mücadele eden Jamie George bugün yapılan açıklamada Andy Farrell tarafından kadroya çağrıldığını duyurdu. Daha öncesinde 2017 ve 2021'de Lions formasına girmişti. Son olarak da İngiltere formasıyla Arjantin testine kadar çıkmıştı. Tabii bu konuda Jamie George Arjantin biz yayına hazırladığımız sırada Arjantin'le maç yapıyordu. Onu da belirtelim. Ama bu konudaki mücadelesi açıkçası bir şekilde özellikle de Avustralya testi öncesinde katkı sağlamasını bekliyorlar. Bakalım o konuda neler yapacak hep beraber göreceğiz. Bizde aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki haftanın programına bakalım. Zira bu konuda Artık yolun ortasına geldik. Öncelikli olarak Super Rugby Pasifik takımının oynadığı maçlar bitti. Haftaya çarşamba günü maç yok. Cumartesi günü Avustralya'ya ilk test maçına çıkacak. Ondan sonraki hafta ilk Ulusal ve Pasifik karmasıyla maç yapacak. Sonrasında 26 Temmuz Cumartesi günü Avustralya'ya ikinci defa mücadele edecek. Avustralya'da maç kadrosunun açıklanmasını bekleniyor. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Hatta 36 kişilik kadronun da açıkladığı haberini aldık. Onu söylemeden geçmeyelim. Dün açıklanmış. Forvetlerden başlıyorum. Allan Alaalatoa, Angus Bell, Josh Canham, Nick Champion de Crespigny, Matt Fraser, Nick Frost, Rangi Grayson, Tom Hooper, Fraser McLeod, Zane Longo, Billy Pollard, David Polecki, Tom Robertson, Will Skelton, James Slipper, Carlo Tizzano, Taniela Tupou, Rob Valetini, Jeremy Williams ve Harry Wilson'da oluşuyor forvetlerde. Beklerde ise Pifo Daugunu, Ben Donaldson, Jack Gordon, Len Ikitau, Max Jorgensen, Andrew Kellaway, Tom Lynagh, Tate McDermott, James O'Connor, Hunter Paisami, Daniel Yates, Harry Potter, Joseph Aukuso Suaalii, Corey Tooley, Nick White, Tom White. Kadro bu şekilde. Tabii kadroda ayrılacaklar da var. Onlarla birlikte 31 kişi kadronun ya düşmesi bekleniyor. Bu konuda neler olacağını, hangiler var diye soracak olursanız, öncelikle de Tom Hooper, James Slipper, Will Skelton gibi isimler forvette de dikkatlerini çeken oyuncular arasında yer alıyor. Taniela Tupou ve Rob Valetini'de de yanı Harry Wilson'da da es geçmemek gerekiyor. Beklerde ise Harry Potter faktörü var. Merak etmeyin, Hogwarts'ta değiliz. Harry Potter evreninde de değiliz. Gerçek hayatta Harry Potter diye birisi var ve Avustralya rugby milli takımında oynuyor. O konuda karışıklığını olmaması açısından söyleyeyim. Ama diğer yandan önemli isimlerden birisi var. James O'Connor. Tecrübeli oyuncu bu maçta da Avustralya forması giyecek.
Andrew Caraway, Max Jungelson, Nick White ve Corey Tooley de dikkatlerini çeken isimler arasında. Yani bu şekilde British Irish Lions karşısında zorlamayı ve galibiyeti alıp turu getirmeye çalışmayı hedefliyorlar. Bakalım bu konuda kimler ne yapacak? Hep beraber göreceğiz. Bizden aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.